Ben varım. Kimsesiz, sahipsiz değilsin. Benim korumamdasın.
Ne kadar daha böyle?
Ne kadar gerekirse. Dört yıl, on dört yıl, kırk dört yıl. Hiç fark etmez.
Etmez olur mu hiç? Kimim ki ben bu evde? Hem ben böyle yaşayamam. Yapamam. Bir gün elbet çıkıp gideceğim şu kapıdan.
Gidecek bir yere ihtiyacın yok senin. Kalacak bir yerin var çünkü. Bırakmam. Çünkü ben, ben buradayım.
Sağ ol. Senin de üstüne yük gibi kaldım zaten. Müsaadenle.
Keşke yük olmadığını söyleyebilsem. Keşke seni, ne desem gururuna çarpacak şimdi. Acıyorum sanacaksın. Çek ellerini! İyi misin? Gel hadi.
Bırak beni. Bırak.
Kabus görüyorsun, uyan.
Bırak.
Geçti. Kabus görüyordun.
Bu kız ölecek dedimse ölecek. Ne yapıyorsun oğlum sen? Delirtmeye mi çalışıyorsun lan beni? Çekil önümden.
Yapma ne olur.
Dur arkamda, kıpırdama.
Seninle ödeşmemiz ayrı olacak Aziz. Çekil dedim.
Çekil ne olur, beni istiyor.
Dur dedim.
Beni hep korudu. Her zaman korudu. Ah baba. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Allah'ım sen babamın günahlarını affet. Harama el uzatanlardan ayır onu. Helaliyle yetinenler arasına kat. Ahlakını güzelleştir. Onu nefsiyle baş başa bırakma. Kalbine iyilik, doğruluk ver ne olur.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Bekletmedim umarım.
Hoş bulduk. Yok, biz de şimdi gelmiştik. Hiç bekletmedin.
Açılışı yapalım mı artık? Bugün bizi buraya çok güzel bir haber getirdi. Defne kızım ve biricik oğlum evleniyor.
Bizi çok mutlu ettiler.
Tebrik ederim çocuklar. Hem çok şaşırttınız hem de çok sevindirdiniz beni.
Teşekkürler teyzeciğim.
Aşk olsun çocuklar. İnsan hiç mi belli etmez halini? Bu duyguları da saklamak zordur yani. Ben rahmetliyle sözlüyken yani ne zaman yüzünü görsem yanaklarım kızarırdı. Elim ayağıma dolaşırdı. O da bana baktığı zaman sakarlık yapıp dururdu. Aşk bu dünyadaki duyguların en kıymetlisi. Saklaması da zordur, göstermesi de.
Beni tanıyorsun. Her şeyi biliyorsun. Ortada gizli saklı hiçbir şey yok. Eğer kabul edersen bu aşk değil, mantık evliliği olacak.
Oldu mu?
Çok güzel oldu hem de. Biz çok güzel olduk. Adın adıma, kalbin kalbime mühürlendi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.